Hamster Kombat Minik oyunu şifresi çözmek sizler için bu videoyu hazırladık. Çok rahatlıkla şifre çözeceksiniz videoyu başlamadan önce. Bir beğenip abone olmayan abone olursa bize destek vermiş olursunuz dostlarım. Hepiniz cansınız, sizleri seviyoruz. Telegram gruplarımıza katılıp onlarca airdrop paylaşım mevcut oluyor. Daha fazla kazanç sağlarsınız dostlarım.
Çalışan sen, kazanan hep patronlar oluyor. Buna dur vakti senin elinde. Rüya gibi tatiller, en güzel şehirlerde gezmek, en lüks arabalara binmek istemez misin? Bizleri takip ederek, airdroplara katılarak bunlar senin elinde.
Video içerimiz burada sonlanmıştır. Yorumlarınız, düşünceleriniz veya önerileriniz bizler için önemlidir. Bu yüzden mutlaka yorum atmayı, beğen atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umudunuzu kayıp etmeyin. Airdrop'ta umutlar bitmez.